Arkadaşlar merhabalar tekrardan. Excel V B A'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Artık son bir for next döngüsü örneği yapıp diğer konumuza, e, yani diğer döngü yapılarına geçiş yapacağız. Hemen bir modül açalım. Neler yapabiliriz? Bir daha bakalım şöyle. Bir örnek yordamını açtım. Bir tane i yine integer yapısında değişken tanımladım. Daha sonra for i birden e, ne yapsın? elliye kadar gitsin. Sonra e, i bir birincinin değerine yine bir worksheet fonksiyonu olan random between dediğimiz, yani rastsal bir sayı üretme, on ile yüz arasında bir sayı üretsin. Sonra bir if yapısı kullanalım. Yani bir şart yapısı kullanalım. Eğer bu i bir değeri elliden büyük bir sayıysa, pardon şöyle den elliden büyük bir sayıysa yine i'inci satır ve bu sefer ikinci sütuna şöyle elliden büyük diye yazdıralım. Yani ne yaptık? Ee, birden elliye kadar satırı sıralayacak. on ile yüz arasında random sayılar atayacak, tam sayılar. Daha sonra bunları kontrol edecek. Diyecek ki elliden büyük mü küçük mü? Büyükse B sütununa, yani ikinci sütununa elliden büyük diye yazdıracak arkadaşlar. Önce if yapısını kapatalım. Sonra da next i diyerek for yapısının e, döngüsünü oluşturalım. Şimdi F beşe bastığım zaman buraya geldi. Ne yaptı? Birden ondan yüze kadar, ellinci satıra kadar random sayı atadı. Ve elliden büyük olanları da burada elliden büyüktür şeklinde arkadaşlar belirtmiş oldu. Yani bunu isterseniz bunu buraya yazdırmazsınız. E, burayı renklendirme yaparsınız. E, nasıl yapmak istiyorsanız artık yapının genel anlamını çözmüşsünüzdür diye düşünüyorum. Ee, şurayı silelim hatta. Bir de şöyle bir şey yapalım. Örnek iki diyerek. Ee, şöyle bir yapımız vardı hatırlarsanız. Örneğin e, A bir hücresine interior Pardon, index değil, color index. Ee, birden elli altıya kadar bir renklendirme yapısı vardı color index'in. Mesela iki değerini verip F beşe bastığımda A biri renklendirme işlemi yapıyordu. Bunu mesela beş yapalım. Ne yapıyordu? Hücre içini, interior hücre içini renklendirme işlemi yapıyordu. İşte ne yapıyordu? on gibi e, bir yapıyı kullanıyordu arkadaşlar. Tekrar sileyim burayı. Şimdi mesela for döngüsünü kullanarak o birden elli altıya kadar olan interior color index yapısını e, sol tarafa sayılarını, sağ tarafa da hangi sayı hangi renge tekabül ediyor. Bunu hemen for döngüsüyle kısaca yapabiliriz. Mesela dim integer olarak oluşturdum. Sonra ne diyeceğiz? For x birden elli altıya kadar git. Daha sonra diyeceğim ki x'inci satır birinci sütuna değer olarak x'e ata. Yani birden elli altıya kadar burayı sıralama yapacak. Sonra da yine x'inci satır bu sefer ikinci sütuna nokta interior nokta color index eşittir x diyeceğim. Şimdi buradaki ana mantığımız ne? birden elli altıya kadar öncelikle şuradaki kodla buradan birden elli altıya kadar sıralama yapacak. Daha sonra yanındakine de e, o sıralama sırasında hangi sayı tekabül ediyorsa x değerini, onun rengini e, interior dediğimiz için hücre içini renklendirme yapacak. Hani biz de kısaca e, color index yapısının hangi sayının hangi renge tekabül ettiğini bulabileceğiz. Tabii ki şunu da next i dedikten sonra F beşe bastım. Ha, pardon, i değil, x olacak, özür diliyorum. F beşe bastım ve buradaki yapıyı getirdi. Yani ben interior color index yapısını, ya daha doğrusu color index yapısının e, normal şartlarda herhangi bir hücrede bir e, biçimlendirme yapıyorsam hangi sayıyı verirsem hangi rengin geleceğini kısaca biz for döngüsü yapısıyla bunu bu şekilde uygulayabiliyoruz arkadaşlar. Ee, genel anlamda for next döngüsünü bitirdim. Ee, bu son örnekte. Tabii ki daha ilerleyen süreçte e, bir proje tarzı örneklendirmede tabii ki kullanacağız tekrar tekrar. Ama tek başına ne işine yaradığını, mantığını, nasıl çalıştığını e, sizlere anlatmaya çalıştım ve böylece next for döngüsünü Excel V B A'da bitirmiş olduk arkadaşlar.